Merhaba arkadaşlar, bugün size fırında bostan patlıcan oturtması tarifi vereceğim. Yıkamış olduğum 4 adet patlıcanın öncelikle baş kısımlarını kesiyorum. Akabinde şerit halinde soyuyorum patlıcanları ve 3 parmak kalınlığında doğruyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Yerleştirmiş olduğum patlıcanların her birinin üzerine bir çimdik tuz atıyorum. Ve her birinin üzerine gene 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Ve birbirine yediriyorum. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına kızarması için patlıcanları koyuyorum. Şimdi sırada iç harcım var. 400 gram kuzu kıyma, 2 orta boy soğan, 2 yeşil biber, 400 sarımsak, baharatlar, 1 yemek kaşığı domates salçası. Öncelikle 4 yemek kaşığı zeytinyağı ile soğanları kavuruyorum. Kavrulduktan sonra içine 400 gram olan kıymamı koyuyorum. Kıymamdan sonra biberlerimi koyuyorum. Daha sonra salçamı koyuyorum. Baharatlarımı ve sarımsağımı ekliyorum. Harcım tamam. Patlıcanlarımın piştiğini bir kaşık yardımıyla anlıyorum. Eğer içine yedirebiliyorsam patlıcanlarım pişmiştir. Kaşıkla her birinin içine yediriyorum. Harcımı patlıcanların içine koyuyorum. Bir parmak kalınlığında doğramış olduğum domatesleri üzerine yediriyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum bir kaşık salça ve bir su bardağı sıcak su karışımı sosumu üzerinde gezdiriyorum. Biberlerimi de süs olarak yerleştirdim. Ve yaklaşık 200 derece fırında pişmesini bekliyorum. Pişen domateslerimin üzerine kaşarlarımı koyuyorum. Tekrar fırına veriyorum ve arkadaşlar hazır yiyeceğimiz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen.